Öksüzümün bebişleri gel bakalım. Aynı babası. Aşkıma bak, aşkıma bak, aşkıma bak. Sen ne kadar tatlı olmuşsun annem. Korktun mu sen? Hayır, hayır, hayır. Hayır. Oy, oy, oy. Yerim ben sizi. Yerim, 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 yerim. Gel bakalım, gel. Sen ne? Oy, oy, oy. Pamuk prenses gibisin sen. Aşkım. Sen ne oldu? Ne, ne? İyi bakmış anne baba size. Korkmayın, korkmayın. Gel, gel. <laughs> Oy, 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 oy. Bırak yavrum. Gel, gel. Sen? Kara kız anneye mi benziyorsun? Anneanneye mi benziyorsun sen? Sen ne tatlısın. Çok mu acıktınız? Anne bakacak şimdi size. Tamam, gel, gel, gel. Gel bakalım. Aferin. Heh. Üç yavru bir arada. Heh. Yavrularımız burada. Heh. Yavrularımız üçü de burada. Hı. Aferin. Öksüz. İyi bakmışsın. Anne ne oldu? Ne? Tamam.